Samsun'da bir köy okulunda öğretmenlik yapan Dilek Livaneli Avrupa Parlamentosu tarafından verilen Uluslararası Lider Kadın Ödülü'nün sahibi oldu. Dilek Livaneli Euronews stüdyosunda. Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Peki buraya gelişiniz nasıl oldu? Avrupa Parlamentosu'ndan bu ödülü nasıl aldınız?
Aslında e, bu uzun bir hikaye. E, ben on altı yıldır farklı köy okullarında birleşim sınıfta eğitim veren bir köy okulu öğretmeniyim. E, asıl değişimin, gelişimin, dönüşümün köylerden e, geleceğini düşündüğüm için e, kendi köy okulumda birçok proje başlattım. E, bunu tabii sadece öğrenciler için değil e, ve okulum için değil, daha sonra aileler için de ve köy halkı için de, köy kadınları için de e, bir şeyler yapmaya başladım. Ve e, bir proje geliştirdim, Kadın ve Yaşam Projesi. Köy kadının üç aşamalı olarak gelişimi, değişimi, özgüvenini kazanması şeklinde ilerledi. Birinci aşama köy kadının eğitimi. Köyde okuma yazma bilmeyen kadınların okuma yazma öğrenmesi, aile eğitimi kursları alması, bu şekilde iletişim becerilerinin arttırmasına yönelik seminerler alınması vesaire gibi. İkinci aşama köy kadının kültür ve sanatla buluşmasıydı. Nasıl çocukları ilk kez operaya, sinemaya, tiyatroya götürdüysem annelerini de sinema, tiyatro ve operaya götürmeye karar verdim. Ve çok güzel bir etkinlik oldu. E, şehirler arası turlar düzenledik. Hayatlarında ilk defa uçağa bindiler ve biz bir lira bile harcamadık. Ben hep sponsorlar buluyordum. E, kapı kapı geziyordum, dileniyordum. E, ve o hayırları evete çevirme e, cesaretini kendimde gördüğüm zaman onlar için daha fazla şey yapmak istiyordum. Ve üçüncü aşama yine köy kadınının ekonomik özgürlüğüne kavuşması oldu. E, köyde tabii kadınların profili belli. Çoğu kayınvalidesi kayınpederiyle yaşıyor, tarım yapıyor, hayvancılık yapıyor. Bir şekilde geçimini sağlıyor ama onların e, ömür boyu para kazanabilecekleri bir meslekleri olsun istemiştim ve e, onları üretim sahası oluşturdum. Bir ayakkabı atölyesi kurdum köyde. E, onlar istihdam, onların istihdamına yönelik çalışmalar yaptık. Dolayısıyla hayatlarında ilk defa para kazandılar, hayatlarında ilk defa bir banka kartları oldu. E, bu tarz gelişim, e, kadınların kalkınması, ailelerin mutluluğuna, çocukların mutluluğuna da yansıdı. E, bütün bu çalışmaları devam ettirirken Dünya Vatandaşlığı Projesi gündeme geldi. E, ve köy halkını da... E, Dünya Vatandaşlığı Projesi, kırsal bölge insanını e, dünyanın farklı ülke ve kıtalarındaki yabancı insanlarla tanıştırma, kültür köprüsü kurma.
Bu nedir Dünya Vatandaşlığı Projesi?
Dört yıl içinde on iki farklı ülkeden e, gönüllü eğitmenler getirdik okulumuza ve okul çıkışları İngilizce kamplar yapmaya başladık. Her hafta farklı bir ailenin evinde kaldı gönüllü insanlarımız ve dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin insanı insan olduğu için kabullenme, insanı insan olduğu için sevme e, fikrini aşılamak istedik. E, çok güzel tepkiler aldık.
Onlar bize yeri geldi kendi kültürlerinden e, öğrettiler. Biz onlara öğrettik. Her şey e, bu yolda, yani aslında şöyle düşünelim bunu, bir köy okulu öğretmeninin evrensel boyuta geçiş aşaması olarak düşünelim. Bundan
Dünyaya böyle mi açıldınız? Peki Avrupa Parlamentosu sizi böyle mi tanıdı?
şöyle oldu, bundan e, dört, iki bin on dört yılında dünyanın en iyi elli öğretmeni arasına giren ilk Türk öğretmen oldum. E, Worky James Vakfı tarafından ve sonrasında e, uluslararası platformda tanınmışlığınız olunca Avrupa Parlamentosu beni iki ay önce de e, yedi Ocak tarihinde e, Faces of Turkey, yani Türkiye'nin e, sivil toplum yüzlerinin sergilendiği bir e, sergiye konuşmacı olarak davet etti. Bütün çalışmalarımı dört metrekarelik bir afişle sergiledim bireysel olarak. Çünkü yıllardır e, tek başına bir köy okulu öğretmeni olarak bir sivil toplum örgütü gibi çalıştım ve bu çalışmalarımı anlattım. Orada da farklı ülkelerden e, temsilciler vardı, farklı parlamenterler beni izlediler, dinlediler ve etkilenmişler. E, Alman parlamenterlerimizden e, Sayın Frank e, Schwalbe da beni e, bu ödüle aday gösterdi. Ve bu anlamda dünyanın e, en ilham veren sekiz kadını arasına da girmiş oldum. Bu anlamda çok mutluyum.
Neler söyleyeceksiniz peki? Ödülü aldınız. Neler söyleyeceksiniz? Dünyaya mesajınız nedir?
Dünya kadınlarına e, tek bir mesaj vereceğim aslında. Özgüven mesajı. Evet, her zaman kadın sorunlarından bahsediyoruz. Her zaman karşımıza olumsuzluklar çıkıyor ve kadın olmanın ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama Türkiye'de şunu söyleyeceğim. Evet, kadın olmak zor ama sadece Türkiye'de değil. Dünyada da kadın olmak çok zor. O yüzden tek ihtiyacımız olan şey özgüven olduğunu düşünüyorum. Ve e, yani sahip olduğumuz en güzel ve en güçlü yanımız özgüvenimiz. E, tüm dünya kadınlarına özgüven mesajı vermek istiyorum. Çünkü kendimize inanırsak yapamayacağımız şey yok. Yani çünkü kadının e, ruhunda, genetiğinde e, liderlik olduğunu düşünüyorum. Yani e, liderlik bizim genetik yapımızda var. Dolayısıyla bunu nasıl uyguladığımın bir kanıtı aslında bu. Türkiye'de ben bir hareket başlattım. Türkiye'de bir milyona yakın öğretmen var ve ben onlardan yalnızca bir tanesiyim. E, bu hareket bir dilek yetmez hareketi. E, benim gibi birçok köy okulu öğretmeni olduğunu biliyorum. Benim gibi çalışan, çabalayan birçok kadın olduğunu biliyorum. Ve bunların bir takım ruhuyla kendi gibi kadınları da peşinde sürükleyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu gücü sadece ülkemizde değil tüm dünyaya da nasıl gösterdik onu anlatacağım.
Çok teşekkürler.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.